Evet arkadaşlar, yeni bir işimize geldik. Pervanemizi monte ettik. Yeni sistem Philips marka pervanemiz. Şöyle kumandası var. Böyle ışığa basıyorum. Farklı desenlerde ışığı var. Pervanesi yukarıda, tuşa bastığın zaman kendisi açılıyor. Şöyle basıyorum mesela. Bakın kendi kendine açıldı. Dönüşüm sağlıyor. Kumandanın üstünde ayarları var. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye. Şöyle mesela altıya bastım. altıya ayarladım. Hızlı bir şekilde dönüyor. Çok güzel bir ürün. Montajını yaptık şimdi. Çok beğendik. Alacak kişilere bu sene sıcaklardan dolayı böyle bir pervane tavsiye ederiz. Biz de elektrikçi montaja geldik. Takımlarımız da burada. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir ürün. Müşterimize hayırlısıyla kullanmasını diliyoruz. Bakın rüzgar da şöyle şeye bakın nasıl oynuyor rüzgarda. Altına geldim, yani güzel bir esinti veriyor. Çok güzel bir ürün. Tekrardan hayırlı olsun. Herkese iyi günler.